Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Roblox korkunç oyunu oynuyoruz. Şuraya alayım. <laughs> Gelin isterseniz oyuna başlayalım. Oyun burada başlıyor. Buyurun. Ha, burada bakın arkadaşlar. Yürüyelim. Derseniz ki korkunç oyun derseniz der de buraya geliyoruz arkadaşlar. Ve burada siyah bir adam var. Buna yaklaşıyorsunuz. Tabii ben video çektiğim için yaklaşacağım. Bunlar çünkü burada mahsur kalmış insanlar. Ve şimdi o biraz ya, oyunu bug oldu herhalde. Şimdi tekrar deneyeceğiz beyler. Bug olabilir. Hani bug olanları şeyleri kaldırıyorum beyler. Roblox'tan ban yemek istemiyorum çünkü. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu deneyim bozuldu. Oyunu bozmuşlar. Tekrar gidiyoruz beyler. Ve arkadaşlar, şunun kanalına lütfen girin. Bu benim arkadaşlar. Bilgisayarda oynayan bir kişiyim. Lütfen bu kanalımda beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen, lütfen arkadaşlar.
Tamam, unutmayız.
Ya anne ya. Ve geçelim artık korkunç. Geçelim beyler. Bu arada gripim her. Evet, bu yine hatayı veriyor. Derken biz hallediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz kralız. Gir artık be. Heh. Oyunun başladığından farkında olursanız bozuldu sanki bu. ESC'ye bas. Tamam. Ve arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bu adam troll yapıyorsa artık. Aa, düştüm. Beyler 2 saniye 44 oldu video. Tekrar dönüyorum. Bu arada o da Punch Tower oynuyorlar için. Şöyle gidelim. Bir dakika beyler. Yine o adama gidiyoruz. Yine şöyle. Oğlum. Şimdi geldik arkadaşlar.
Ne oluyor? Baba Reis seni kabul edince böyle bir ekran çıkıyor. 2 saattir buradan çıkamıyordum çünkü. Ananı sikeyim. Buradan atıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna devam edeceğim. Oyunun finalinde ne oluyor diye merak ettim. Hı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Punch Tower'ın şimdi ikincisini oynayacağız. Bakalım ne olacak. Punch Button. Punch buton. Hayır, yanlış yazdım. Tower 2. Şöyle yazalım. Direkt. Bak, su kulesi niye var? Ama artık yeter ya. Korkutucu oyun yoksa ben şunu seçeceğim. Double jump. Evet, iki kez zıplamamız olacak. Daha iyi. Double jump var oyunda. En azından oğlum buna alaka. Gerçek oyunda double jump mı var? Harbiden var. Şöyle. O be. Hop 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 hop. Geçtik beyler. Şimdi burada troll yapan insanlar var. Hayır. Ama burası en son. Burada bir yol var. Lütfen korkunç olsun. Aa! Arkadaşlar, burada gizli bir yer vardı sandım. Derken burada gizli yer var. İçeriye bir bakalım. Burada bir yer var lan. Oo, bu ne lan? Ne alaka kanka? Bunu niye verdim? Ne yapacağım ki bunu? Double jump'ın olması çok güzel. Düştün, geri dön. Ne alaka?
Hayır. Ananı oyunu. Matematik sorusu. 10. Ne yazıyorsunuz oğlum siz? Abi nasıl? Bunlar enayi bilsinler. 48. O 56'ymış lan. Kitap var. Kitaptan zıplayalım. Tamam, geçtim. Bu ne? Kalkan iksiri. Aa, güzelmiş lan. 600 paramızı da alalım. Ve buradan gidelim. Çok iyi bir yer biliyorum arkadaşlar. Beni takip edin. Ya buradan aşağıya atlıyoruz. Oraya yapıyorlar. Hop geçtim. Görünmez kalkana basalım.
Kalk aşkım, bu
Basamıyorum mu?
Hatta kalk.
Tamam. Gelin arkadaşlar. Şuradan geçtik. Bizim amacımız korku video değil mi lan? <laughs> Hop. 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 Ananı. Birazcık troll yapalım. Bakın zaten onunla ne geçersin ya. <laughs> Adamlara niye düşününce para geliyor? Abi adamlar şeyi ara ya.
Gidelim. Hayır ya, orada troll şaşırtma varmış. Neyse arkadaşlar. Punch Tower'ın ikinci bölümüne geçelim.